Tin, sizin bir tür araştırmayla, deneyle kendi vücudunuzda, kendinizde bulamayacağınız evrene dair şey. E, Beckett'in çok güzel bir lafı vardı. Önce dans et, sonra düşün. Doğanın kanunu böyle diyordu. Benim etrafımda pek çok benden var. Bu çizgisel değil. Spiral gibi bir döngüsel bir şey. Yörüngesel belki. Peki benim devamım nerede? İnsanın hayvandan farkı kendine dışarıdan bakabilme gücü. Sıkıntı yok Mehmet Bey diyor bir tilki. Sıkıntı yok, yaşıyorum diyor. Saçma çok güzel bir kelime. Ben yıllarca iyi bir şey duyduğumda harikaymış, ne saçma dedim. Karşımdakiler pek anlamadı. Bunu da ben nasıl dediğimi sonra fark ettim. Güzel bir şeye saçma diyorum ben. Ben resimler yapıyorum ama Mehmet Bey sizin gibi değil. Öyle yeteneğim yok benim demek gibi bir şey. Ben de o kişiye diyorum ki öyle olmaz o iş. Kendine diyorum ya sanatçıyım diyeceksin ve zokayı yutacaksın. Gece de rahat uyuyamayacaksın. Ya da demeyeceksin böyle. Yani bu arası yok bunun yani. Kendinden başka bir bilgi vermeyen bir tanım yaptığınızda diyor felsefeci, susun diyor. Demek ki bilginizin sınırına geldiniz. Baba figürleri yıkılmayı beklerler. Anne figürü yıkılmaz. Baba figürü babalığının yıkılacağını bilerek baba olmaya adaydır. Kim ki bizden değildir, işte o bizdendir. Kim ki bana benzemiyor, ben onunla gezmek istiyorum. İnsan, kişi, kızınız, özne, ha nasıl anlıyorsanız, kendinin sonuna değin ilerlemedikçe, kendini mutlak biçimde tüketmedikçe doygunluğa yani kendisine erişemez. Kendi yanına yerleşemez. İtaatsizin amacı devlet bitmez bir toprak arayışıdır. En güzel yer devletin en az olduğu yerdir. Fiyatları tayin eden Allah'tır. iki bin yirmi iki yirmi yedi Temmuz gazeteden kesilmiş kupür. Umarım heyecanım size geçiyordur.